OTDR cihazıyla fiber optik kablo ölçümü.
Sarma için kasetimizi yerleştireceğiz. Şuradaki yuvalara, kasetin protektörlerin gireceği yuvalar var. Şu noktaya bunları yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra artık sırayla döndüreceğiz. İşte önceki kırmızıyı yapalım. Şu noktalara sarma işlemi yapılacak. Dikkatli şekilde fiberi çok bükmeden bu şekilde ve en son şuradan çıkartabiliriz. Şuradan çıkarttık bunu. Şimdi sarı kısmı soyacağız. Tabi burası kaydıysa burayı tekrar düzelteceğiz. Düzelttik. Ve sarı kablomuzu dolama işlemine devam ediyoruz. Bunu da bu noktadan çıkartabiliriz. Ve bu şekilde sardık. Eğer sarma işlemleri bittikten sonra da buradaki kapağı buraya kapatabiliriz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bütün işlemler bittikten sonra burayı kapatacağız. Ve ölçüm noktalarımız da burası bizim. OTDR ile birazdan ölçüm işlemini burada gerçekleştireceğiz. Evet, açıldı. Önce son kaydımız ekrana geliyor ama önce şuradan sistem tuşuna basıp hangi modda ölçüm yapacağımızı gösteriyor. Biz burada tek modlu OTDR kısmını alacağız. Bir de akıllı test dediğimiz farklı bir modu var, smart modu. Biz burada tek modlu kısmına alıyoruz. Eğer böyle silik konumdaysa seçilmemiş anlamına geliyor. Şu şekilde seçtiğimiz anlamına geliyor. File tuşuna basaraktan geriye gelebiliriz. Tamam. Şimdi ayar kısmı setup dediğimiz şu tuşa basacağız. Setup basılır. Burada ölçüm için gerekli ayarlamaların yapılması lazım manuel şekilde. Eğer doğru ölçüm almak istiyorsak doğru değerleri gireceğiz. Yine buradaki tuşlarla yukarı aşağı ya da sağa sola kaydırarak menü içinde gezinme yapacağız.
Önce lazer. Lazer dediğimiz bizim cihazımızın ölçüm yapacağımız kısım. Yani nanometre cinsinden dalga boyu. Ya 1310 ya 1550. Bizim kablomuz single olduğu için 1550'yi seçtik. Bir alt kısım ölçüm alma kısmı manuel olacak. Otomatik modu da var. O zaman otomatik modunu alırsak şu değerleri kendisi otomatik olarak giriyor. Menzil, darbe ve çözünürlüğü. Ama biz burada kısa bir mesafe olduğu için biz burada manuel yapacağız. Kendimiz ayarlayacağız. Üçüncü menümüz menzil. Yani ölçmek istediğimiz gerçek uzaklığın yaklaşık 2 katı ya da 1,5 katını girmemiz gerekiyor cihaza. Bizim buradaki ölçüm 6 kilometrelik bir ölçüm olduğu için 2 katı 12. Yani biz burada 20'ye girsek bizim için yeterli olacaktır. İstediğimiz kilometreye girebiliriz. Ya da menzil dışı istediğimiz manuel kısmına girerekten kendimiz de yazabiliriz burada. Yani şöyle kaydırırsak manuelden istediğimiz değeri girebiliriz. Bizim buradaki ölçümde gireceğimiz kısım 20 olacak. 20'ye girdik. Ve bir alttaki menümüz darbe. Buradaki pulse dediğimiz darbe kısa menziller için, yani uzak mesafelerde daha uzak mikrosaniyelere kadar çıkabilirsiniz o darbe genişliğini. Ama bizim ölçüm yapacağımız yer kısa olduğu için, 6 kilometre olduğu için daha düşük darbeler seçeceğiz. Yine burada bizim seçebileceğimiz 30 nanosaniye ya da 3 nanosaniyede seçebiliriz. 3'te kalsın. Çözünürlük kısmı otomatikte kalıyor. Dokunmuyoruz. Ölçüm süresini de uzun hat varsa 2 dakika ya da 3 dakikalara gireceğiz. Kısa hat varsa 10 ya da 20 saniyede ölçüm yaptırabiliriz. Biz burada 10 saniye yeterli olacaktır. Ama yine de biz 20 saniye girelim. Buradaki ayarlara dokunmuyoruz. Herhangi bir ayar yapmadan direkt start tuşuna bastığımız zaman ölçüm işlemi gerçekleştirecek. Tabi ondan önce bağlantılarını yapmamız gerekecek. Şimdi burada bir patch kablomuz var. İki tarafı da SC olan patch kablomuz. Yani biri buraya girecek cihazımıza, diğeri de bizim ODF panomuzda ölçüm yapacağımız noktalara giriş yapacağız. Bu cihazımızın şu tarafına baktığımızda giriş yapabileceğimiz şurada yerimiz mevcut. Kablomuza burada giriş yapıyoruz. Burada bir dikkat edilecek kısım şuradaki tırnak. Bu tırnağı şuradaki çentiğin gireceği yer var. Bu çentiğe girebileceğimiz yer var. Yani ters takılmaması lazım. Pozisyonu bu şekilde yerleştirdik. Buradan da herhangi bir ucun ölçümü yapılacak. Bizim bağlantımız şu noktada olduğu için yine çıkarttık kapağını. Yine çentiğe göre şuradaki çentik, şuradaki gireceği yer burası. O zaman pozisyonumuz bu şekilde olacak şekilde buraya biz girişimizi yapacağız.
Çıt sesi önemli. Burada tik sesi gelmesi lazım. Bağlantının doğru olduğunu gösteriyor. Değerlerimizi girdik. Artık ölçüme başlayabiliriz. Start tuşuna basıyoruz. Ölçüm işlemi başlıyor. Yaklaşık 10 saniye seçtik burada. Bağlantımız biraz orta. Evet. İşlemimiz bitti. Yani grafiğimiz çıktı. Şimdi bu grafiği ne yapıyoruz? Yorumlama işlemi. Burada dosyayı mevcut üzerine yazılsın mı? Yani kayıt edilip edilmeyeceğini soruyor burada. İstersek cihazımıza burada evet diyerekten file kısmına içine hafızaya atabiliyoruz. Biz şimdilik burada hayır diyeceğiz. Burada grafiği yorumlama işlemi artık kullanıcıya ait. Cihaz size burada hata var ya da burada kırık var diye söylemeyecek. Şurada menüde gezerekten menüye bakarak, şuradaki ek noktalarına bakarak yorumlama yapacağız. İlk iki noktamız bizim 1 ve 2. noktalarda ekin olduğunu gösteriyor. Bizim ek yaptığımız anlamına geliyor. Az önce yaptığımız ekin 0.32 kayıp değerinin olduğunu gösteriyor. Aslında bu biraz yüksek bir değer. Biz 0.3'ün altında olmasını istiyoruz buradaki değerlerin. Bu ek noktası nerede dersek bu panonun içerisinde oluyor. Az önceki yaptığımız panonun içerisindeki ekimizden bahsediyor. Yani şu kasetin içindeki ekten bahsediyor. Daha sonraki ikinci numaralı kısım 1 kilometre diyor. Yani altındaki sarıyla gösterdiğimiz işte bizim patch kablomuz dediğimiz kablomuzdaki yaptığımız ekler oluyor artık. Daha sonraki üçüncü yerimizde bizim konnektör olduğunu, şu işareti konnektör demek. Konnektör yani şu bağlantılar bizim konnektör hatası, konnektör kayıpları anlamına geliyor. Yani üçüncü, dördüncü ve beşinci olayların tamamı şuradaki bağlantılarımızdaki konnektör kayıplarıdır. Bu kayıplardan sonra da en son 6 nolu, yani bizim hattın sonunda gösterilen kısım hattın bittiğini ya da kopuk olup olmadığını gösteriyor bize. Yani artık devamının olmadığını, yani şurasının parazit gürültünün olduğunu gösteriyor. Yani bundan sonra hattın devamı yok. Neredeymiş derse bakarsak 5769, yani 5.7 kilometrelik bir hattın olduğunu söylüyor bize. Eğer bu bizim şu nokta, yani şu noktamız daha erken gelseydi, 5 değil de 3'te gelseydi, biz hattın da 6 olduğunu bildiğimiz için biz buna kırık diyecektik. Ama tam son noktada geldiği için biz bunu hat sonu olarak ifade edeceğiz. Ve bu şekilde analiz işini bitirmiş olacağız.